Ama demedi yaşarsın bak. Ömrü Allah veriyor dedi. Git işine bak. Hastalık insan öldürmez buyurdu. Şeyhinin gizlenilmesi gerekli olan sırlarını gizlemektir. Şeyh sana bir talimat verdi. Sen onu ağyara anlatma. Mesela dedi ki şunlarla şunlarla irtibatımız yok değil mi? Gidip oranın muhibbi olan adama bunu anlatırsan şeyhi buz eder. Öyle değil mi? Ondan sonra bir sürü dağdan tepeden odun getirir. Yok öyle dememiştir de siz uydurmuşsunuz da. Ben bugün bir paylaşım yaptım Sultanımızın ifadesi. Allah bizi profesyonel münafıklardan muhafaza etsin diyor. Ben hiç duymadım böyle bir tabir. Allah bizi profesyonel münafıklardan muhafaza etsin. Ben de altına şey yazdım. Allah iftiracılardan da bizi korusun dedim. Ben WhatsApp'ta durum yazısında yazıyorum. Twitter, Twitter yok, onlarla uğraşamam. Bu bile zamanımı alıyor yani. Bu WhatsApp'ta yazıyorum da. Buna rağmen de çok bana sövdüler yani. Onu da size söyleyeyim yani bu ara. Çok güzel, hiç günahım yok şu anda. Yani ilk bir şey yazdım mesela Sultan Hazretleri irşada başladığında postnişin diye. Nasıl kızmışlar adamlar, nasıl kızmışlar. Niye kızıyorsunuz kardeşim? Bu tasavvuf ilmidir. Bak sofiler, bu konuda tevazu yapmam. Ben kırk beş senedir bu işte uğraşıyorum. Tasavvufu en iyi bilenlerden biriyim. Çok iyi hocalarla arkadaşlık yaptım. Tasavvuf usta çırak ilişkisidir. Tasavvuf ustadan öğrenilir. Kitaplarla öğrenilmez. Kitapları okursun, anladığını anlarsın, anlamadığını anlamazsın. Ama usta sana onu hazmettirir. Ben yaklaşık yüz tane iyi ustayla haşır neşir oldum. Hepsi de kıymetli zatlardı. Bir tanesi Mehmet Yarbay abiydi mesela. Allah rahmet eylesin. Asım Başçavuş abi vardı İstanbul'da. Ahmet Şahin abi vardı. Aydın amca vardı. Vardı da var. Lütfü Erim Hoca vardı. Bunlardan çok istifade ettim. Onun için tevazu yapmam yani. Tasavvuf bilirim. Bunda övünme yok, kibir yok, gurur da yok. E, işimiz yani bu. Mesleğimiz. Bana bir gün Muş'ta bir molla sordu. Siz ne iş yaparsınız dedi. Kalp işi yaparız dedim. Ondan sonra dedim mesela sen şimdi bize buğz edersin ya. Biz sana acırız yoksa biz sana da cevabını veririz dedim. Meğerse buğz ediyormuş şu anda. Mahcup oldu adam. Ne gibi zamanlarda şeyhle sohbet edeceğini bilmek diğer bir adab. Şeyh neşeliyken sohbet edin buyuruyor. Bir gün Sultan Hazretleri çok celalli bir şekilde evden çıkmış.
Gavsımız saklanmış bir direğin arkasına. Celalli diye. O ara Rizeli birisi önünü kesmiş Sultan Hazretleri'nin. Demiş, uy babacığım, haçan seni kim kızdırayım? Söyle bana onu vuracağım demiş. Öyle bir keyif etmiş mübarek, öyle bir gülmüş ki Gavs Hazretleri ona yemek ikram etmiş. Ya sen Sultan Hazretleri'nin keyfini getirdin diye. Samimi söylemiş o da yani hakikaten. Vardır bizim Karadenizlilerde. Şeyhin meclisinde soru soranlara cevap vermemek diğer bir adab. Şeyhin meclisinde e şöyle oluyor. Ben o meclislerde bir miktar bulundum. Senin çok iyi bildiğin bir soru soruluyor. Nefis bir anda diyor ki hemen cevap ver. Verme diyor işte. Adab o. Verme, sükut et. Bir kere öyle yaptım. Verdim cevabı. Ondan sonra nasıl utandım aman yarabbim, hemen oradan kaçtım. Müsaade kurban dedim. Sultanımız dedi ki sohbet seni sarmadı değil mi dedi. <laughs> Ben de kurban dedim. <laughs> Ondan sonra tutamadım kendimi o anda, işte ders olacak ya, hani burada da anlatacağım ya onun için herhalde. Postnişin. Postnişin soru geldi ya, cevaplayalım. Usulümüze aykırı ama çok eski arkadaşımdır, mecburen onu cevaplandıracağım. Şimdi şeyh vefat edeceği zaman ya kendisi der ki bu bizim yerimize şeyhtir. Aslında demiş Sultan Seyyid Muhammed Saki Hazretleri birkaç kere demiş. Bir kere değil. iki bin on dört yılında Kasr-ı Arifan'da Saki sen de tövbe ver diyor. Ya şeyhin yanında halife tövbe veremez kardeşim. Şeyh eğer diyorsa ki sen de tövbe ver, artık ona irşat izni vermiş demektir. Bu bir. İki, iki bin on beş senesinde menzilde çok kalabalık var. Hatır alacaklar sofiler. Mübarek diyor ki Saki sen de hatır ver. Etti iki. Benim vekalet kitabım var, çantamda taşıyorum. Vekalet kitabın üzerinde kimin imzası var biliyor musunuz? Bundan yirmi küsür sene evvel verildi, vakıf verdi bize. Hadimül Müslimin Muhammed Saki. Ya şeyh, o bizim şeyhimiz miydi yani? Hem de Hadimül Müslimin Seyyid Abdülbaki El-Hüseyin'i yazan kitabı aldılar. Gerisi ben vermedim, onu da saklıyorum. Onu da itiraf edeyim size. Bulamadım dedim. Sonra dedim ki ya hatıra olarak saklayacağım dedim. Yalan olmasın dedim. Hadimül Müslimin Muhammed Saki yazıyor. Ne demek bu ya? Şeyh hayatta. Ben Muhammed Saki Hazretleri'nin vekili miyim? Vekalet, vekalet kitabında öyle yazıyor. Daha ne olsun? Ha artı eğer işaret etmediyse bunlar işaret kabul etme. Şeyh vefat ettiğinde şeyhin müritlerinin kahir ekseriyeti postnişine intisap eder. Oradaydım ben. Büyük camide bin kişi var. Diğer camide yüz kişi var. Diğerinde elli kişi var.
Ne anlıyorsun? Hala anlamıyorsan gözün kör olması lazım. Ha şu var. Ben demiyorum ki diğerleri küçük zattır. Hatta onların sofilerine de dedim. Bak şeyhinizi anlatmak için acemileri toplayın. Sohbetçiniz yoksa çağırın beni. Ben sizin şeyhinizi anlatayım, tövbe verin. Sizden iyi anlatırım dedim. Sıkıntı yok. Ben Muhammed Konevi Hazretleri'nin müritlerine de onu söylemiştim. Bak bizim sofilere musallat olmayın. Çeşitli şekillerde insanların kalbini karıştırmayın. Çağırın başkalarını, yoksa sohbetçiniz, çağırın beni ulan, ben size sohbet edeyim, şeyhinizi anlatayım, tövbe verin. Allah'ın izniyle sizden iyi anlatırım dedim. Bak Muhammed Konevi Hazretleri için de söyledim. on dört yıl bana hatme taşı vermiş bir adam. Kıymetli birisi. Yani böyle olduğu için böyle, yoksa benim şeyhim olduğu için değil. Ben o zaman da Gavs'a, Gavs-ı Sani Hazretleri'ne ilk Gavs diyen kişi benim. Bu kürsüden de söylemişimdir. Bastonlu Gavs diyor. Hatırlayanlar vardır. O zaman daha kimse Gavs demiyordu. Benden dört sene sonra dediler Gavs-ı Sani diye. Hatta onun için ben Tepeören'de Mübarek Sultanımıza sordum. Babanızın ilk tövbeyi Gavs olarak verdiğine dair yemin ettim. Kefaret vereyim mi kurban dedim. Gerekmez dedi. Ben dedi emin bir yerden duydum. Sultan Hazretleri'nin kabri kapatılırken Gavslık tacı giydirilmiş dedi. E şimdi de yemin ediyorum, ha siz de şahit olun. Bu zat ilk tövbeyi Gavs-ı Azam Kutbul Aktab olarak verdi. Artık bundan sonra nereye gidecek, kim görecek bilmiyorum. Herkes görecek. Allah razı olsun.